10. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 119. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 119. Ekosistemin cansız öğeleri yönerge. Aşağıda verilen metin ve şemadan yararlanarak soruları cevaplayınız. Ekosistemin cansız öğeleri. Bir ekosistem, canlı ve cansız öğelerden oluşur. Ekosistemin abiyotik, cansız öğeleri olarak adlandırılan bu faktörler, ekosistemlerin dengeli bir şekilde sürdürülebilir olmasını sağlar. Aşağıda abiyotik faktörleri gösteren bir kavram şeması verilmiştir. 1. Abiyotik faktörleri, ekosistemin sürdürülebilirliği açısından değerlendirerek açıklayınız. Cevap: abiyotik faktörler, bir ekosistemi oluşturan cansız faktörlerdir ve tüm canlıların yaşamında büyük öneme sahiptir. Ekosistemin sürdürülebilirliği abiyotik faktörlerin dengede olmasına bağlıdır. Abiyotik faktörlerde bir değişimin meydana gelmesi ekosistemdeki dengeyi bozar ve canlılar bu durumdan olumsuz etkilenir. 10. Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 119 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.